Arkadaşlar, Didim Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sekiz villa altı daireden oluşan mini bir sitemizin içerisinde satılığa çıkan arkamda görmüş olduğunuz iki artı bir tam müstakil villanın tanıtımı için buradayız. Görmüş olduğunuz üzere sitemizin ortak yüzme havuzunun olduğu bölüm burası. Evlerimizin her birinde bahçe kullanımları kendilerine müstakil. Bir tek soru işaretimiz bugün haberi geldiğinde yorumlara veya açıklamaya bırakacağım. İskanın teyidini almamız gerekiyor. Ee, ama yaklaşık on üç on dört yıllık bir yer burası. Ee, iki artı bir olmasının sebebi de çok büyük yapılmış içerisindeki e, kullanımlar. Evimizin fiyatı da altı milyon yedi yüz elli bin lira. Bugün bir iki artı bir veya üç artı bir daire parasına e, ve denize de tam iki kilometre mesafede burası. Akbük'ün merkezinden yaklaşık iki kilometre yukarıya çıktığınızda ana yola çok yakın, bütün ihtiyaç noktaları da yine yol üzerinde e, kolaylıkla ulaşabileceğiniz noktada. Burası ön verandamız, ön balkonumuz. Hemen şu taraftan şöyle bir dolaşalım. O arka bahçeyi de görmüş olun. Buradan da müstakil girişiniz var ayrıca. Evimizin en güzel taraflarından biri köşe olması. Bir de birkaç tane evde ben emsal gördüm. Hani bu bölgeyi garaj olarak da açıp kullananlar var. Büyük bir ihtimal ona emsal olduğu için siz de kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Aracınızı bizler gibi buraya park edip buradan müstakil yaya girişinizi de kendinize özel sağlayabiliyorsunuz. Evimizin içerisine girdiğimizde hemen girişte karşıda gördüğünüz kapıyı birazdan göstereceğim. Orası lavabo. Çok geniş dikdörtgen Amerikan mutfaklı salonumuz var. Yaklaşık elli elli beş metrekare tahmin ediyorum bir zemin oturumuna sahip ama bir o kadar da balkon kullanımlarımız var ki bir yazlıkta olmazsa olmaz, hani balkon teras derler ya, işte o terasların balkonların hepsi burada var. O yüzden zaten üçüncü katı yok. Teras yerine bu balkonları hem yatak odalarına hem de salona vermişler. Ama muhteşem bir kullanım var arkadaşlar, söylediğim gibi. Yani gününüzün tamamı neredeyse burada geçer. Hele ki küçük çocuğunuz, torununuz vesaire varsa buradan onlar havuzda eğlenirken gözetimde e, sizin için ekstra bir avantaj sağlıyor bunun konumu. Evimiz eşyalı olarak satılık. Görmüş olduğunuz üzere e, su sevilimizden mikrodalgamıza kadar her şeyimiz var. Bir tek birkaç tane eşyada yenileme, modernizasyon yapılabilir ama şu andaki haliyle bile sadece bir tek badana boyayla güzel bir temizlikle hemen valizinizi alıp gelip burada yaşamaya başlayabilirsiniz. Bu katta bir lavabomuz var. Aşağı yukarı in çık olmasın diye standart bütün villa yazlıklarda olduğu gibi salonda çok içe içe, iç içe diye düşünürseniz eğer onu depolama alanına çevirebilirsiniz inisiyatifiniz dahilinde.
Merdiven çıkışları birçok villayla kıyaslandığında çok geniş, çok rahat ve insanı yormuyor. Hemen benim solum sizin sağınız olan tarafta giyinme odası bulunan e, ve balkona çıkışı olan geniş bir yatak odamız var. Balkona en sonki odamızda çıkacağız. İsterseniz buraya bir kapı bölme daha yaptırıp burayı da buradan bağımsızlaştırabilirsiniz. Klimalarımıza kadar takılı gördüğünüz gibi. Hepsi Samsung marka. Yine bu kattaki ortak banyo tuvaletimiz de burası. Su ısıtmak için termosifonumuza kadar takılı. Ama isterseniz de güneş enerjisi kullanabiliyorsunuz. Sitemizde böyle bir kısıtlama yok. Ana yatak odamız da burası arkadaşlar. Bu üzerinde bulunduğum balkonda hem biraz önceki yatak odasından hem buradan çıkış sağlayabiliyorsunuz. Yani metrekareler çok hoş. Hatta balkona bile bir yatak atmışlar. Demek ki burada da birileri misafir edilmiş geriye dönük. Evimizin katlanabilir cam balkonuna kadar her şey hazır. Sizlere sadece yazlığın keyfini çıkartmak kalıyor. Ama fiyat avantajı altı milyon yedi yüz elli bin liradan da pazarlığı var. Umarım videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.